Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak Semoş'un halları? Acep ne olacak Semoş'un halları? Hiçbir şey olmayacak. Mustafa!
Ne bağırıyorsun ya?
Ne sesi geliyorsun? Hadi hadi.
Ne güzel türkü çalıyordu.
Ne yapayım?
Dinleyeyim diye geldi.
Tek bırakayım beni.
Söyle bakayım ne güzel söylüyorsun sen.
Ne söyleyeyim?
Az öncekini söyle.
Hadi oğlum, adamlar kızar bize, hadi.
Elim sakat elim, bak keser vurdum parmağımı, nasıl topluyor?
Niye geldin o zaman?
Senin yanına geldim, tek kalma diye.
Ben de para kazanayım, ben de para kazanacağım. Yemeği ben de götür diyordun ya.
Fındığın kilosu olmuş 2 lira ya.
Adama dersin o zaman, elime keser vurdum dersin. Adam da der ki keserin sapı der. Heh.
Günlük çalışıyor zaten, bir şey olmaz.
Hadi oğlum hadi.
Sen şarkına devam et, ben de toplarım ya.
Hadi topluyormuş gibi yap yavrum. Hadi gel hadi hadi.
Aa.
Hadi yavrum hadi. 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 Bismillah çık hadi. Kaç çuval topladık la? Kaç?
3, 5. Şarkı çal da dinleyek hadi.
Bunlar da gelmiş ya la.
Ha?
Ana ta karşıdan sesimizi duymuşlar, görüyor musun sen?
Bunlar tüketici ya, o yüzden gelirler.
Hazırcılar.
Boyum yetişmiyor bak.
Allah Allah. Sen ne bahaneci bir çocuksun la. Mustafa la. Dur yavrum dur.
Osuruk. Buna var ya, osuruk böcek olmuş ya ta.
Ha, osuruk bacağı çok olur. Ana adam kızar bize.
Ha.
Daş!
Gel.
Gidin yürü eve, gidin yürü. Ev yanları ıpıssız yürü. Yürü yavrum. Yürü.
Bakın bakayım ben orada bir. Yürü.
Ana. Bak bak çuvalları devirecekler bak.
Burada gittim keçilerin peşine. Sanki keçiler bizim dilimizi biliyor, onlarla konuşuyor bak.
Fındıklar oldu mu? Selelere doldu mu? Hey. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu?
Oldu oldu.
Mendili eline, mendil verdim geline. Hani elini sakattı senin?
Tek elimle vuruyorum, tek.
Bıraksana.
Tek elimle.
Öyle tutma oğlum, adam geliyor bakıyor arada.
Tamam dur.
Yere bırak yere. Yere bırak la.
Kız bıraksana, ne güzel topluyordum ben.
Allah Allah.
Tek elimle vurdum ben, iki elimi kullanmıyorum.
He, işen gelince tek elimden vurdum, iki elimden vurdum.
Elim sakat elim. Ameliyatlı elim o benim.
Hem dalın ucundan başlama. Dibinden başla.
Dur dal ağzıma girdi dur.
Sen ağzından daha çok girer.
Ana ne kadar hakikaten kokulu böcekler ha.
Ben kokuyorumdur biraz.
Senden de geliyor, gelmiyor değil.
Gençler şş, ayıp oluyor ama ha.
Ha, ne güzel lan fındık. Olmuş kıpkırmızı. Hey yavrum. Ana Mustafa belim ağrıdılar. Çuvalı da ekmekledim ya.
Bu ne ya? Sabahtan beri çalıştırıyorsunuz abi. Ne su veriyorsunuz ne yemek ya. Kaça kadar çalışacağız?
Daha öğlen yeni oluyor oğlum, acıktın mı?
Öğlen oldu da sabahın altısında kahvaltı yaptırdınız. Hayır ne zaman gideceğiz yemeğe? Ha bunlar da yemeğiyle çalıştırıyorlar. Ne ekmek veriyorlar ne su veriyorlar ya.
Ah, ah. Parmağın acıyor senin, yiyemezsin ki sen.
Ekmek arası fındık yiyeceğim en sonunda. Parmağım acıyor, midem mi acıyor?
Ha vallahi ye, ne güzel olur fındıkla ekmek.
Midem acımıyor ya, parmağım acıyor.
Ana Mustafa adam geliyor.
Hoş. Kalk kalk.
Adamın yanında hızlı hızlı topla, tamam mı oğlum?
Tamam o gidince otur.
Hiç parmağım marmağım acıyor deme.
Coş! Sepeti bırak. Sepeti bırak.
Adamın da geçileri var, görüyor musun sen?
Adam keçileri kaçırmış.
He. Adamın değil mi bu keçiler?
Aha.
Ah kendi keçilerini bile tanımıyorsun daha ha.
Oh. Coş.
Gelsene boş.
Oğlum git lan. Hey.
Mustafa la.
Ha.
Baba aralarında bırak da başağa geliriz.
Aha öyle.
Baş aşağı geliriz başağı.
Şu aşağıda toplanmamış bahçeler var. Aşağı diye oraya gireriz.
Yok yok. Toplanacak yere girilmez.
Ben küçükken hep öyle yapardım.
Vallahi seni vururlar arkandan.
Ben küçükken hep öyle yapıyordum.
Küçükken olabilir. Ha topla yavrum topla ha. Adam bize kaç tane yemeğe verecekler? 4, 5, 6 yemeğe versin bize. Bak 6 kişi topluyor.
6'ya 4.
Ha. Çok tatlı değil mi? Aman.
Dalları da budakları da kırır.
Ha. Al yavrum.
Hadi açım ben, aç aç. Aç ayı oynamaz.
Hadi.
Bizim ayı hiç oynamıyor ki zaten, hep yiyor.
Burada da ne sinek var.
Allah ne güzel yiyor ya Rabbi. Aha hep acıktım ben bu yerken. Hı, değil mi oğlum?
Kardeş bu işi bir daha düşünelim ya. Şş, hayırdır? Ha?
Hadi gel karnımızı doyurak da.
Hadi hadi acıktım ben çok.
Öyle toplayalım hadi.
Çok acım ben. Elim de acıyor zaten.
Sen çuvalları tek elle sürüyerek abiye götürürsün. Değil mi?
Tamam.
Hadi gel hadi.
Ne ya, bir oradan buraya sürüklüyorsun, oradan oraya sürüklüyorsun. Açız da ne zaman yemek yiyecek?
Gel yanıma gel sen.
Aç aç dolandırıyorsun bizi ya. Öldüm acıma.
Çok işimi yaptın ya, ölürsün acı.
Ay ameliyat dedim bak.
Ay. Aha fındık ya.
Aç karnına fındık mı yenir ya?
He.
Motor bozarız ya.
Motorum bozuk.
Tekliyor mekliyor ama çalışıyor yine. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Ha bu sinekler hep yedi beni.
Ayağa kalk.
Niye?
Kalk.
Of.
Öte git.
Öte. Buraya mı?
Ha.
Gitti. Arkandayım, korkma.
Sola bak.
Baktı.
Sağa bak.
Baktı.
Ne gördün?
Ot.
Nereye bakıyorsun sen? Sağa mı?
Sağa baktım ot oldu. Sola baktım ot var.
Yere bak.
Ha. Ha bunu nereden getirdi?
Orman meyvesi yavrum o.
Ay. Bir de kaldırabilsem. Ha bu yaşta. Kıracağız mı soğan gibi?
Bıçak ver dedim ya sana.
Bana bir şey vermedin sen ya. <laughs>
Ana.
Josh. Şş, bu işin tadı kaçtı. O silahı indir.
Yürü. Yürü yavrum. Ana fındıkları yiyorlar. Ah.
Karpuzu sana vereyim ben. Hop.
Sen bunları kovala.
Şşt. Hadi hadi hadi. Hadi. Bize ortak çıktı bak bak.
Ana öldüm yaşlıktan la.
Oy.
Ah.
<laughs> Yarısı nerede bunun?
Ah içinde kaldı yavrum.
O ne o, ekmek mi o?
Peynir getirmedim.
Tüh.
Hava sıcak ya, aynı dedim benim gibi kokar sıcakta.
Bir şey ya la. Al.
Ver bakayım. Bu ne? Sabah karpuz, akşam karpuz, öğlen karpuz.
Al al kes sesini. Aa, bunu yersin yüze.
Adam arada bir kavun getirir de böyle zenginlik olur yani.
Bana bak akşama bitirebilir mi ki oraya?
Ne? Karpuzu biter ya.
Fındığı fındığı. Hı?
Keçiler verdik mi 2 dakika sürmez, ben sana söyleyeyim.
Fındığı mı? Adama yok dedi.
Ha yok be, bu kadar var.
Hı. Dedi zaten bu sene fazla fındık yok abla dedi.
Ha.
Hı.
Aa, suyun kapat. Hı. Sen şimdi karpuzu yemedin mi?
Sen akşama nanayı yemedin mi? Hı? Ha, üzüm de getirseydik keşke. Hı. Gel. Gel hadi. Dur. Dur aşkım dur dur. Aha aha aha. Aha aha.
No no. Wait wait. No no. No. Ne? O sepetten.
Hı.
Yiyeceksen vereyim, yemeyeceksen hiç heba etme.
Al yavrum al al bak burada burada al. Hı.
O da karpuz, bu da karpuz.
Gel. Aynı ikisi yürü. Bir yerden yemiyorlar işte.
Ha. Gençler. Şş.
Yere mi süründüler bu? Al. Yemiyorsun aşkım. <laughs> <laughs> Ama sen benim fındıklarımı yiyen.
He. Ne oldu? Arkadaş. Ah. Ah.
Yakışıklı oğlum benim. Hı. Ha ha. Ha ondan ha.
Al al al. Geçen al al. Al. Sana bak.
<laughs> Hayır. Tamam gidin. Tamam hadi gidin. Kızarım ama. Oğlum cırcır olursun cırcır.
Hani o benim ekmeğimdi. Adamın ekmeğini eline aldı zaten.
Adamın ekmeğini elinden alırlar yavrum. Uyanık olacaksın.
Hele hele bu zamanda değil mi keçi anne?
Aynen.
Tamam benim ekmeği yedin.
Tamam. Kov bunları. Kalk kalk kov. Ama rahat vermiyorlar.
Geç. Yürü. Yürü. Coş. Yürü.
Karpuzu yemediler görüyor musun bugün? Lan dur lan. Git lan.
Hayır hayır.
Ay. <laughs> Lan bıçak. Ay. <laughs> Hayır kızım, hayır bebeğim.
Ay.
<laughs>
Ne haber?
Yürü. Hayır. Aha.
Aha yedi.
Aha aha.
Aha yedi.
Elimde de yara vardı vallahi, aha kanadı görüyor musun? Sizi size.
Karpuzcuya bak.
Yiyor, hepsi yiyor ama şimdi yemediler.
İlk önce koru yemek istediler herhalde.
Ekmeğe dayanamıyorlar benim gibi.
Hayır hayır yok öyle bir şey yok. O benim ekmeğim.
<laughs> Parmağımı yeme.
Aha. Hı.
Oy. Alsana oğlum. Ha.
Şimdi bana gelecek o.
Ulan o benim ekmeğim, yürü. Ha.
Ekmeğe bakıyor lan.
Kızacağım ama ha.
Oğlan çok fena.
Uş.
Hah.
Bir tane adam var ya.
Hah.
Evet. Ha.
No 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 no.
Ha.
Bıçağı unutmayalım ha.
Çocuk da aç. Merhaba.